Dibe çöktü. Az bir şey kaldırıyorum ve aldım. Evet. Hep beraber aldım. Uf. Çok büyük boy. Çok iri. İşte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Geldi. Geldi bebeğim. Evet, aldık. Oo, iri. Güzel. Abi bunun İsparinin aksiyonu çok seviyorum ya. Mırmırdan daha güzel aksiyonu var. Çok güzel asılıyor. Ve büyük de. Yani iri boy. Vuruş aldım. Ah, aldım. Hop. Oho. Güzel. Of, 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 of. Aman halatın altına gitmesin. Güzel. Arkadaşlar şöyle bir takım yaptım. Bir tane sinek iğne. Çapariden çıkarttım bu iğneyi. Yani sizde de vardır. Herkeste vardır böyle bir şey. Şöyle bir gövde yaptım. Yani tek iğne. Başka bir şey yok. Tek iğne. LRF'nin ucuna bağlamak için de şöyle bir düğüm attım. Şu şekilde. Yine klipse geliyor. Hemen altından da gezer kurşun falan değil bu arada. Kıstırma kurşun. Bilmiyorum, herhalde 2 gram falan. Hani dibe çöksün diye. Çok güzel ispari alıyorum. Ekmekle ispari avı. Nasıl? Bence çok güzel. Daha önce denenmiş midir bilmiyorum ama müthiş ispari alıyorum. Şimdi sizlerle bu avı gerçekleştirmek istedim. Sizlerle paylaşayım dedim. Şu şekilde tam iyi takamadım bu arada. İyi takmanız çok önemli arkadaşlar. İyi takmazsanız düşerken, daha doğrusu iğne aşağıya inerken zaten çıkıyor gidiyor. Pek beceremedim şimdi. Neyse. Ekmek biraz bayatlamış herhalde. Şunu deneyeceğim sizlerle beraber. Hiçbir şey yapmıyorum. Liman içindeyim. Şöyle göstereyim. Liman içindeyim. Hava aşırı rüzgarlı. Açığa çıkamadık o yüzden. O yüzden şöyle bir şey deneyeyim dedim ve çok güzel oldu. Sadece aşağıya bırakıyorum arkadaşlar. Aşağıya bırakıyorum. Dibe batmasını bekliyorum. Battıktan sonra dibe battı şu an. Bir karış yukarı çekiyorum. Ve şu an vuruş aldım bile. Belki de ekmeği almıştır, bilmiyorum. Yani vuruşu aldım bile.
Galiba ekmeği aldı. Çekelim bakalım. Evet, ekmeği almış. Şimdi daha düzgün bir şekilde takalım beraber. Bu başka kimsede yok arkadaşlar. Şu takımın maliyeti 10 lira yoktur belki de. Şöyle biraz daha kaldırayım kamerayı. Şu takımın maliyeti 10 lira değil. Öyle söyleyeyim ben size. Şunu da takayım. Çok büyük olmasın. Büyük olan kısmı koparın. Atın. Bir de avlanmadan önce yumak yumak yapın. Şöyle taktım arkadaşlar. Ekmeğinizi yumak yumak yapın ve dibe doğru atın. Hani isparilerin en azından kendi önünüzdeki meraya toplamaya çalışın o şekilde. Ama dibe atın. Yüksek yani su üstünde kalmasın. Zaten rüzgar var. Hepsini götürüyor. Şöyle. Dibe çöktü. Az bir şey kaldırıyorum ve aldım. Evet. Hep beraber aldım. Uf. Büyük boy. İşte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Geldi. Ekmekle ispari avı nasıl? Çok iyi değil mi? Bunu başka bir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Ben söyleyeyim. Ve müthiş boy. Şunu şuraya koyalım. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar bakın şöyle. Bir karışa yakın. Güzel. Atalım divara. Daha sonra hepsini salacağım. Hani video kapağı için biriktiriyorum balıkları. Daha sonra salacağım. Şöyle bir tost ekmeği aldım arkadaşlar. Bim'den aldım. Tost ekmeği. Tost ekmeğin içi dökülüyor bu arada. Şu dışını takıyorum. Şu şekilde göstereyim. Şöyle bir tane geçirdim. Biraz itekledim, çevirdim ve bir tane daha geçirdim. Son geçirdiğim olmadı. Bir daha geçireceğim. Heh. Şimdi bunun püf noktası ne? Onu söyleyeyim. Sinek kanca bir kere kesinlikle görünmüyor. Bakın. Kesinlikle görünmüyor. Hani biz bunu az bir şey görüyorsak balık bunu hiçbir şekilde göremiyor. Şu florokarbon lider. %100 görünmez. Ve bir tane de kıstırma kurşun. Bu kadar. Yani yüzlerce lira verip de avlanmaya <laughs> gerek duymadım, öyle söyleyeyim. Şimdi sizlerle birlikte tekrardan suya indiriyorum.
Aşağıyı bu arada suyun dibini ekmeği böyle yumak yumak yaparak, sıkıştırarak aşağıya attım dibe çöksün diye. Direkt atarsanız rüzgarla birlikte, akıntıyla birlikte o gidecektir ekmek. Dibe indirdim arkadaşlar. Vuruş aldım. Biraz kaldırdım. Dipten bir karış yukarıya kaldırıyoruz. Hemen vuruş aldım bu arada. Bir tane daha vuruş aldım. Ekmek gitmiş de olabilir. Muhtemelen gitti. Daha vuruş almadığıma göre muhtemelen gitti. Evet. Bakalım gitmiş mi? Evet, gitmiş. Biraz daha taze ekmek kullanırsanız daha iyi olur. Hatta bu Suriye ekmeği mi ne diyorlar? Özbek ekmeği mi diyorlar? Ya da Türkmen ekmeği mi diyorlar? Onlar daha sağlam oluyor. Yani balığı almadan çıkartmazsınız, öyle söyleyeyim. Bu biraz ufalanıyor. Bir de şöyle deneyeceğim. Kıstırayım biraz böyle. İyice basayım diyeceğim ama ekmek biraz dökülüyor. Neyse, böyle deneyelim. Bayağı bir sıkıştırdım. Hani düşmesin diye ama balık bunu kabul eder mi bilmiyorum. Deneyeceğiz beraber. Hem sizin aklınızdaki sorular hem de benim aklımdaki soruları cevaplamış oluruz o şekilde. Taze ekmek olursa tabii ki de daha iyi. Düşme olasılığı azalıyor. Dibe indirdim. Hafif kaldırdım. Yani bir karış falan. Hani o kıstırma kurşunun büyüklüğü var ya. Kıstırma kurşunun büyüklüğü kadar yukarı kaldırdım. Yemleme olayı da nasıl? Şöyle göstereyim. Şimdi şöyle kopardık. Şöyle gösteriyorum. Şimdi bunu atarsam bu suyun yüzeyinde kalıyor. Rüzgar zaten bu tarafa götürecek, akıntıyla beraber gidiyor zaten. Bunu da şu şekilde ekmeği eziyorsunuz. Bakın. Dibe batmaya başladı bile. Bu şekilde hani dibe bırakacağımız, ileriye atmıyoruz zaten. Dibe bırakacağımız için avlanacağımız yerin önünü bu şekilde yemlemiş oluyoruz. Hani balığı biraz daha buraya çekme açısından. Deneyelim bakalım bir daha. Saldım aşağıya. İnmemiş daha. Bir an indi sandım durunca.
Rüzgar diner mi bilmiyorum da. Evet, aldık. Oo, iri. Güzel. Abi bunun İsparinin aksiyonu çok seviyorum ya. Mırmırdan daha güzel aksiyonu var. Çok güzel asılıyor. Ve büyük de. Yani iri boy. Bu kadar. Bayağı da iri ya. Az öncekinden büyük olabilir. Şimdi demek istediğimi size anlatacağım arkadaşlar. Şöyle. Hiçbir şey yapmadım. Tasmalama falan hiçbir şey yok. Bakın. Yutmuş. Görüyor musunuz? Bundan bahsediyorum. Yani lokumluk olması önemli. Tabii onu nasıl çıkaracağız? Benim şöyle bir aparatım var. Şöyle. Ucu şu şekil. Tamam, düzelttim. İnsin bakalım. Evet, indi. Vuruş aldım. Ah, aldım. Oh, oh, güzel. Of, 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 of. Aman halatın altına gitmesin. Güzel. Şu an hiç korkmuyorum çıkacak diye. Çünkü o yine yutmuştur yani. İyi tutuyor. Şu an alacağım bunu. Bir de gelse. Rüzgar bunu bile uçuruyor. Öyle bir rüzgar var. Evet. Şöyle. Güzel oturmuş ağzına. Yani bunun kaçma ihtimali yok gibi bir şey. İyi, en azından yutmamış. Ama güzel oturmuş. Boylar iyi bu arada. Şöyle göstereyim. Bir karışa yakın yani. Bir avuç kadar, bir avuç kadar bir şey. Demek ki bu şekilde güzel oluyor. O şekilde devam edelim. Hadi bakalım.
İniyor. İndi. Az bir şey yukarı kaldırıyorum. Bekliyorum. Evet, aldım. Bu sefer tasmalamak zorunda kaldım. Hop. Dur dur, sen nesin ya? He. <laughs> Sen mi geldin? Gel. Gel seni salalım hemen. Ekmeğe her şey geliyor. Ekmek avcıları. Ağza bak. Şöyle ağzından tutalım. Bunların dikenlerine dikkat edin arkadaşlar. Sıkıntı yaşamayın. Ağzından tutabilirsiniz. Sıkıntı yok. Şöyle korkunç bir görüntüsü var. Atalım. Ama olsun. Onu da yakalamış olduk yani. Affetmiyor bu takım. Öyle diyelim. Her balığa kapısı açık. Şunu aşağıya atalım. Güzel ışık alsaydı eğer burası. Şu an burası pek ışık almıyor. Kefal de yapardı burası. Müthiş kefal yapar. Bir de rüzgar olmazsa. Bakalım rüzgarın olmadığı bir günü denk getirebilirsem. Çok kötü taktım. Rüzgarın olmadığı bir güne denk getirebilirsem burada kefal de alacağım. Onun da videosunu çekerim. Kefal avlamayı sevenler var. Avlaması bu arada çok zevklidir kefalin. Aksiyonu güzel. Ha, yemenizi tavsiye etmem, o ayrı mesele. Ama avlanması çok güzel. Çok zevkli. Evet. Salalım bakalım aşağıya. Ne varmış? Ekmek de çıkmış olabilir. Aha, aldım. Evet. Tam ekmek çıkmıştır diyordum. Ha, ispari. Güzel. Güzel.
Dediğim gibi bunları alacağım ama daha sonra sizin için geri salacağım. Ucunu da sıkayım, şunu da sıkayım. Güzel yaptım bu sefer. Bu sefer balık gelecek gibi. Çünkü iğneye güzel taktım. Evet, indiriyorum. Bu sefer geleceksin, inanıyorum. Hadi aslanım. Vuruş aldım. Evet. Oo, çok güzel. Çok güzel. Güzel boy. Gel, salma kendini. Ne bu? Gitme oraya. Gitme oraya. Heh. Ha, Hanus. Bunu da alıp koyacağım. Sonra salamını yaparız. Bunu da lezzetli diyorlar. Kızartması falan çok güzel oluyor diyorlar. Bilmiyorum, hiç yemedim. Ama lezzetli diyorlar. Tabii bu ufak. Küçük. Bunların büyükleri var. Onlardan bahsediyorlardır. Vuruş aldım. Of. Aldım, aldım. Ne bu? Hiç tepki vermiyor. Oo, tamam. Tamam, tamam. İspari. Oh, güzel. Yo, ispari değilmiş. Oo, irisi.
Rast gelsin abi.
Eyvallah, sağ ol. Bayağı iri. Bunu ben elimle tutar mıyım? Tabii ki de tutmam. Bayağı büyük. Şuna bakın. Ben de diyorum ne asılıyor böyle. Bayağı iri ya. Şöyle göstereyim. Atalım bunu da. Aldım. Oo, iri. Ne bu? Of.
Heh. Bu az öncekinden de iri. Gittikçe irileşiyor bunlar da. Oltayı kırmasak bari. Şuna bak. <laughs> Bayağı büyük. Ne kadar çokmuşsunuz siz ya. Şöyle göstereyim. Bayağı büyük. Ya benim bir karışımdan büyük. Fazla da şey yapamıyorum. Şöyle kuyruğu da var. Yaklaşık 1,5 karış. Hadi git. Biraz uzağa git sen. Avı sonlandırdım. Şöyle. Söz verdiğim gibi bunların hepsini salacağım. Evet. Şöyle çekeyim. Bir tanesi öldü. Bunu çıkarken kedilere vereceğim. Şuraya koyayım. İri boylar bu arada. Bayağı iri. Sen de Hanos. Dur lan dur. Oltası suda olan herkese rastgele. Bunu da kedilerin nasibi.